Videonun başlığında da gördüğünüz gibi bundan yaklaşık bir buçuk ay önce Kupi'yi kaybettik. Annem vardı, evdeydik. Ee, Astro ile ikisini dışarı çıkarmıştım. Çok enerjikti, çok her şey normaldi. Hatta çok uzun süredir hiç olmadığı kadar iyiydi. Çünkü Şubat ve Mart'ta bir enfeksiyon durumu olmuştu. Aynı zamanda da e, işte gonadlarının büyümesiyle biraz böyle hormonal bir sıkıntı da etki etmişti o e, enfeksiyon durumuna. Gonadları büyümüştü. O yüzden baskı yapmıştı iç organlarına. O yüzden enfeksiyon oluyordu. Ama o düzeldi. Yani bayağı bir antibiyotik kullandı. Çok çeşitli antibiyotikler değiştirdik ama en sonunda düzeldi. Tamamen iyi oldu. <clears throat> Ve çok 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 iyiydi. Uzun zamandır bu son birkaç ayda gördüğüm kadar iyi görmüyordum Kupi'yi ama çok hmm, o zaman yani bu son birkaç ayda çok iyiydi. Neyse, Astro'yla dışarıdalardı. Her zamanki gibi işte Kupi Astro'ya dayılanıyor. Astro'yu kovuyor, uçuyor. Onun durduğu tünekte ya da Astro dizimde duruyorsa oradan kovup benim dizime geliyor falan. Arada eğitim yapıyoruz işte. Ceviz veriyorum, veriyordum vesaire. Öyle birkaç saat geçirdikten sonra saat zaten akşama geliyordu. <clears throat> İkisini de kafeslerine koydum. Sonra bir iki saat sonra akşam yemeği vakti geldi kuşların. İşte Kupi'ye önce verdim. Her zaman önce veriyorum. Çünkü onun yemesi biraz uzun sürüyor. Heyecanlı değildi yemek için. O yüzden ben de şey diye düşündüm. Zaten eğitim yaptık. Bir sürü ceviz yedi. Kursağı doludur diye düşündüm. Çünkü Kupi çok fazla e, şey yapmıyor. Yani birazcık yedikten sonra zaten küçücük bir şeyle kursağı dolduğu için çok heyecanlı karşılamıyor bazen akşam yemeğini. Normal bir şeydi yani, önemsemedim. Sonra diğer kuşların yemeklerini verdim. Sonra oturdum ve çok kısa bir süre sonra çok garip bir ses duydum. Ve anında endişelendim. Çünkü ya kuşlar çok garip sesler çıkarabiliyorlar ama bu çok farklıydı. Anında gittim Kupi'nin yanına ve ilk düşüncem şeydi.
Boğazına kaçtı. Ya da Kupi'nin bir de aşırı fazla yeme e, şey alışkanlığı var gerçekten. Yani kursağının alabileceğinin de fazlasını yiyor. Öyle bir şey oldu diye düşündüm. Kusuyor diye düşündüm. Ama en çok yani bir şekilde e, boğazına kaçtı diye düşündüm. Sonra yanına gittim. Kusmaya çalışıyordu. Yine onu düşündüm. Çok yedi dedim. Çok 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 kusmaya çalıştığını fark ettim ve sonra hakikaten de fazla kusmaya başladı. Daha önce hiç bu kadar kustuğunu görmemiştim bir kuşun. Öyle görünce ve o sesleri çıkarmaya devam edince e, nefessiz kaldığını düşündüm. Elime almak istedim. Küçük bir böyle e, kalp masajı gibi yardımcı olabilmek adına. Kafesi açtım. Şeyi fark ettim. Ayakları böyle spazm halindeydi. Ve hemen sonra kanadının da titrediğini gördüm. İlk aklıma gelen şey epilepsi kriziydi. Sonra elime almaya çalıştım. Kontrolsüz bir şekilde uçtu. Birazcık çarptı, düştü falan ama çok ciddi bir şey değil. Sonra hemen tekrar aldım. Elimde tuttum. E, titriyordu. Sonra salona getirdim. Nefes aldığından emin oldum. Salona getirdim. Tüneye koydum. Nöbet orada bitti. Ama tünekte iyi durmuyordu. Yani kendine gelmemişti hala. E, postürü kötüydü ve yani gözleri de çok boş bakıyordu. İşte yanında durdu bir süre öyle. Sonra bir sefer daha kontrolsüzce uçtu. Sonra aldım koydum tekrar tüneye. Kısa bir süre sonra yine nöbet geçirmeye başladı. Ve ben epilepsi geldiği için aklıma hemen videosunu çektim. Videosunu da buraya koyacağım, muhtemelen şu anda görüyor olursunuz. Hemen videosunu çektim ve iki tane düzenli gittiğim veterinerime gönderdim. İkisi de epilepsiye benziyor ya da en azından nörolojik bir şeye benziyor dedikleri anda ve ben de o sırada zaten internetten de halihazırda araştırmaya başlamıştım. Hiç beklemeden hemen bulabildiğim ve daha önce hiç gitmediğim bir veterinere gittim. Ee, Çünkü kendi veterinerlerime ulaşımım yoktu o sırada. Küçük kafese koydum, taşıma kafesine. E, taksiye gidene kadar üçüncü bir nöbet başladı. O arada durmuştu. Sonra taksiye bindim. Duruldu. Sonra tekrar başladı. Takside yarım saat kadar bir yolculuk yaptık. Sonra veterinere vardık. Hala devam ediyordu nöbet. Hiç kesilmeden. Veterinerde biraz sakinleştirmek adına ilk başta oksijen vermeye başladılar. Hiç sakinleşmedi. E, ve gözleri görmüyordu zaten o noktada. Çünkü yani beyin nöbet halinde. Sonra e, şeyi tartıştık. Yani bu, bu video bu şekilde olacak. Buna yapacak bir şey yok. Çünkü zaten çok uzun süredir bekletiyorum. Çok zor bir şey benim için. Ya bu videonun başka bir şekilde olma yolu yok. O yüzden. Neyse, bir yaklaşık bir saattir hiç kesintisiz bir nöbet hali olduğu için e, şeyi tartıştık. Diazepam. E, diazepam bir sakinleştirici, ağır bir sakinleştirici. Özellikle kuşlar ve böyle küçük kuşlar için çok ağır bir sakinleştirici. Yani sakinleştiricilerdeki problem şey, kalp. Yani kalp durabiliyor. Ama o noktada yapacak başka bir şey yoktu. Diazepam verdik. Ee, daha sonra işte diazepam... Bir dakika, kameraya bakmak istiyorum. <laughs> Diazepam verdiğimizde, yani diazepam'den beklentimiz şuydu. E, sakinleştirici verelim ki bu nöbet beyinde dinene kadar, e, çünkü bütün kas, kaslar spazm halinde olduğu için her yeri titriyor. E, kalp krizi geçirmesini istemiyoruz. Kalp krizi geçirmeden nöbeti atlatmasını istiyoruz şeklindeydi düşünce. Ve işte diazepam verdiğimizde de o süre içinde uyudu zaten. Yani diazepam etkisini göstermeye başladığında uyudu. O süre içinde de nöbetin dinmesi bekleniyordu beyninde. Ee, işte oksijenle inkübatörün içinde sıcakta yaklaşık bir üç üç buçuk saat diazepamın etkisi altında uyudu. Sonra etkisi geçmeye başlayınca <clears throat> uyanmaya başladı.
Ama uyanmaya başladığında aynı nöbet hali devam ediyordu. Hiç, yani beyinde hiçbir zaman bitmemiş o nöbet hali. Hiçbir zaman dinmemiş. Sadece uyuyordu. Ve daha da uyandıkça, daha da uyandıkça o eski tamamen o kuvvetli nöbet haline geri döndü. Ve çok kısa süre sonra da öldü. Şimdi bunun sebeplerini konuştuk zaten bütün gece, yani neredeyse sabaha kadar, sabaha karşı saatlerine kadar veterinerdeydim. Hep konuştuk. Hep düşündüm o saatler boyunca neden olmuş olabilir diye. Ee, birincisi böyle bir epilepsi ya da nörolojik bir şeye genetik bir yatkınlığı olabilir. Tümör gibi bir şey olabilir beyninde. Ee, vücudundaki bir enfeksiyon böyle bir şey tetiklemiş olabilir. Ya da zehirlenme olabilir diye düşündük. Şimdi sizle ben o zehirlenme kısmını konuşmak istiyorum. Çünkü buradan alabileceğimiz bir ders, bir şey olması lazım. Beni en çok en çok kafamı kurcalayan nokta o oldu çünkü. <clears throat> Hep düşündüm. Yani her şeyi gözden geçirdim. Her şeyi. O dışarıda olduğu süre boyunca ne olmuş olabilir farklı? Ee, ha, bu arada şey, kafa travması da böyle bir şeye sebep olabilir. Kafa travması da yoktu. Veteriner zehirlenme olabileceğini düşündü ağırlıklı olarak. Bundan yapmamız gereken çıkarımın birincisi kuşlarımızın sağlık kontrollerini düzenli yaptırmamız. Çünkü kuşlar doğalları gereği av hayvanları oldukları için semptom göstermiyorlar. Bana bir sürü mesaj atıyorsunuz. Kuşum şöyle, kuşum böyle, böyle hasta, şöyle hasta, ne yapmalıyım diye. Eğer kuşunuz bana mesaj atacağınız kadar ya da yorumlara yazacağınız kadar semptom gösterdiği bir noktadaysa o kuş zaten orada hastadır. Ve artık saklayamayacağı bir noktaya gelmiştir. Dolayısıyla acilen veterinere götürün, hiç beklemeyin ve her şeyine baktırın, her şeyine. Zaten yıllık baştan aşağı bütün check-up'ını yaptırın, bütün kontrolleri, kan tahlili, işte kaka, dışkı tahlili, kursak sürüntüsü. Çünkü ancak bu şekilde böyle şeylerin takibinde olabiliriz ve önüne geçebiliriz. Bu birinci yapmamız gereken çıkarım ve yapmamız gereken ikinci çıkarım da kuşumuzun ortamındaki şeylere çok dikkat etmek. Yani kuşumuzu dışarı çıkardığımızda daima gözetim altında tutmak. Kuşumuzun oyuncaklarına çok dikkat etmek. Sa- neyin sağlıklı, neyin sağlıksız olabileceğini anlamak. Ee, ve bu konuda özenli davranmak çok önemli.
Ben, ben bu ikisini uyguladığımı düşünüyorum ve bundan sonra da uygulamaya devam edeceğim ama maalesef ki böyle talihsiz bir şey başıma geldi. Ve bundan, bundan sonra söylenebilecek en iyi şey ve tek şey hepimizin kuşlarımızın sağlığı için çok özenli davranmamız. Çünkü çok kırılgan hayvanlar ve dediğim gibi belirti göstermiyorlar, saklıyorlar. O yüzden düzenli check-up çok önemli. Ee, hiç bekletmeden, bana mesaj atmadan hemen veterinere gidin. Ee, bunun üstüne bir şey söyleyebilir miyim bilmiyorum. Bu yüzden de yoktum. Ee, bir süredir zaten yokum, onu da biliyorum ama bu, bu videoyu yapmadan başka hiçbir şey paylaşmak istemedim. Çünkü bu öncelik bunu duyurmak. Ama bu videoyu yapmak da çok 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 zordu benim için. Bir türlü kendimi şey yapamadım. Buna hazır hissedemedim. Zaten hiç kimseye söylemedim Kupi'nin öldüğünü. Bir iki kişi dışında. Çok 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 sonradan sonradan ufak ufak insanlara söylemeye başladım.